Detayları. Ali Çalışkan'ın sunumuyla İş Dünyası ve Girişimcilik Çarşamba günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da. Avrupalı Kadınların Sesi Kadınca. Her hafta Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Hazır ol Avrupa. Yer yerinde durmayacak, Avrupa horona kalkacak.
Ediyor. İşte duman asından. Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum. Yeri geldi bağırdım, yeri geldi. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kal.
Karadeniz Show Ali Öztoprak'ın sunumu ile çarşamba saat 19'da Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.
KFZ Gutachten Servis Ercan Özcan, Spor Avrupa'yı sunar. Spor Avrupa, konu ve konuklarıyla gündeme dair tüm gelişmeleri ekranlara taşımaya devam ediyor.
Profesyonellik eksikliği var bizde.
Bir sezonu bitiremedi bir takımda ya. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Gönül ister ki daha çok futbolcular milli takımlara kazandırılsın.
Sen kuralları uygulayacaksın arkadaş. Tamam mı?
Türkiye'deki hocaların %98'i yabancı dil bilmiyor.
Yani böyle bir gülle gibi rakiplerin üzerine bir düşüyor Ercan abi.
O zaman sen yoktun orada kardeşim, değerli kardeşim.
Zeki Şahin'in sunumuyla pazartesi günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Avrupa'nın ortası Almanya'da Anadolu rüzgarı tüm renkleriyle esmeye devam ediyor.
Ömür dertlerden ibaret, yanıyor ahuzarana.
Meğer ki semaya yıldızlar dolsun, tek ağızdan dedik, vatan sağ olsun.
Deseler yar geliyor, kaçarım yanına. Aman aman.
Anadolu'nun kültür elçisi Mümin Uluç'un hazırlayıp sunduğu Anadolu Diyarı her perşembe saat 19'da Kanal Avrupa'da.
Tütün toplasak, dumanlandı dağların, oy Karadeniz.
Avrupalı Türkler gündemi Kanal Avrupa ekranlarından takip ediyor. Canlı yayınlar.
Oralarda normalde çok yoğun olması lazım. Şu anda kimseyi göremiyorum.
Avrupa'nın ortası Almanya'da
Güldürdün, yanan kordum söndü.
Bir şarkı oldu.
Buz gibi suların durmadan akar. Mavi gök kırlara nazarlık takar.
Anadolu rüzgarı tüm renkleriyle esmeye devam ediyor.
Burası da asfalt değil Halil'im.
Erzincanlı bir canım, sıcaktır benim kanım.
Dalgalı denizin, kumun toprağın, İngiliz, Fransız, Hintli anzağın.
Çanakkale geçilemez.
Anadolu'nun kültür elçisi Mümin Uluç'un hazırlayıp sunduğu Anadolu Diyarı her perşembe saat 19'da Kanal Avrupa'da. Ateş Çemberi Avrupa'nın tüm sosyal ve siyasi nabzını yeni dönemde de tutmaya devam ediyor. Uzman konuklarıyla
Bunların kendi dernekleri var, organize olmuşlar ve işlerini de iyi yürütüyorlar. Ama bunlar yetmiyor.
Sorunlarla,
Bu ülkede dördüncü nesli yaşıyorsanız kalıcı olduğunuzu göstermeniz gerekiyor.
Türkiye Başbakanlığı veya Cumhurbaşkanlığı benim bu şehirde yaşadığım semtin içindeki ve eğitim okulda yaşadığım sorunu nasıl çözecek?
Çözümlerle,
Siyaseti önemsemeyenleri onları önemsemeyen siyasetçiler yönetir ve temsil eder.
Projelerle,
Türkiye kökenli toplumun siyasi renkliliği Alman siyasetinde yer bulmuyor.
20 yıl sonra yurt dışına çıktığımız zaman Türkçe bizi anlayacak insan bulmakta, özellikle genç yaştaki insanlarla ilgili söylüyorum bunu, zorluk çekeceğiz.
Avrupalı Türklerle.
Muhsin abi hep bardağın boş tarafını görüyorsun, dolu tarafını görüyorsun. Dolu tarafı zaten dolu.
Muhsin Ceylan'ın sunumuyla Ateş Çemberi, Cumartesi günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da. Spor Avrupa konu ve konuklarıyla gündeme dair tüm gelişmeleri ekranlara taşımaya devam ediyor.
Profesyonellik eksikliği var bizde.
Bir sezonu bitiremedi bir takımda ya. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Gönül ister ki daha çok futbolcular milli takımlara kazandırılsın.
Sen kuralları uygulayacaksın arkadaş. Tamam mı?
Türkiye'deki hocaların %98'i yabancı dil bilmiyor.
Yani böyle bir gülle gibi rakiplerin üzerine bir düşüyor Ercan abi.
O zaman sen yoktun orada kardeşim, değerli kardeşim.
Zeki Şahin'in sunumuyla Pazartesi günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da. Avrupalı Kadınların Sesi Kadınca. Her hafta Avrupa'da toplumu ilgilendiren önemli konular ile karşınızda olacağız. Haber, magazin, moda, sağlık, güzellik, eğitim, yemek, Kültür ve Sanat. Birgül İlhan'ın sunumu ile Kadınca, Pazar günü saat 14'te Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da. Hukuk Masası başlıyor. Haklarınızın ve hukuki meselelerinizin takipçisi olacak yeni bir program Kanal Avrupa ekranlarında. Avrupalı Türklerin yaşadıkları ülkeler ve Türkiye'de karşılaştıkları hukuksal sorunlar neler? Borçlanarak emeklilik, Kombassan ve diğer holdinglerle ilgili son durum, Avrupa ve Türkiye'deki hukuksal haklarımız neler? Otomatik bilgi paylaşımı kimleri nasıl etkileyecek? Alınacak önlemler var mı? Mal varlıkları ve emlak sahibi olanlar hangi sorunlarla karşılaşacak? Avrupalı Türkler otomatik bilgi paylaşımında nasıl tedbir almalı? Bu ve buna benzer tüm sorunların cevaplarını hukuk masasında bulacaksınız. Zeki Şahin'in sunumu, daimi konuk Avukat Mehtap Biçer'in katılımıyla Hukuk Masası, Pazar günü saat 16'dan itibaren Kanal Avrupa ekranlarında.
Avrupa Masası, Avrupalı Türklerin dertlerini,
Polis içerisinde araştırma yapılması lazım.
Avrupa'daki gündem en çok sizde yansıyor.
İsteklerini,
CDU'daki söylemin sözde değil özde olduğunu gördüm.
Kültürel zenginliklerini,
Almanya'da bizim vatanımız, evet. Türkiye'de bizim vatanımız.
Seçim yasasının Türkiye'de değişmesi gerekiyor.
Almanya siyasetinde de mutlaka etkili olmamız lazım.
En önemlisi haklarını,
Siyasette başarılı olmak istiyorsanız, hele hele muhafazakar sağcı parti oluyorsanız popülizm yapmanız gerekiyor.
Sen bir taraftan kovuyorsun, gelme ben seni istemiyorum diyorsun, istemiyorum diyen yanın daha fazla.
Usta televizyoncu Zeki Şahin'in moderatörlüğünde Avrupa Masası, Cuma saat 19'da Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da. Dünyada, Avrupa'da, Türkiye'de ve Almanya'da gündemin içinde ne varsa, ne konuşuluyorsa bakış açısında.
Almanya ile Türkiye arasındaki ticaret hacmine baktığımız zaman Türkiye'nin ticaret hacminin en büyük bölümünün Almanya ile olduğunu görüyoruz.
Konuşulanlar, görülenler ne kadar doğru?
Tayyip Erdoğan'ın politikalarını destekliyorum demenin bir suç olduğu duruma geldik.
Irkçı bir tartışma var. Bu tartışmaya ne yazık ki özellikle medya çok iyi destek veriyor.
İç yüzünü bilmediğimiz konular ve olaylar farklı bir bakış açısıyla ekrana geliyor.
Türkiye'ye eleştiri noktalarından bir tanesi de basın özgürlüğünün olmaması.
Sosyolog ve ekonomist Erdal Tekin'in hazırlayıp sunduğu Bakış Açısı her cumartesi saat 19'da Kanal Avrupa'da.
Girişimciler, etkinlikler, belediye çalışmaları. Ege'nin gündemi bu programda ekranlarda olacak.
Altyapı ne olacak? Yol ulaşım nasıl olacak? BASKİ Genel Müdürü'nün yanındayız. Sayın Başkanım, burası senelerdir duruyor.
Tayyar Toprak'ın sunumu ile Ege Gündemi Cuma günü saat 18'de Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da. Siz de artık habercisiniz. Tanık olduğunuz olayları çekin ve gönderin. Şeffaf Haber'de yeni mecra WhatsApp. Yayınlanmaya değer her haberi, aktarılmaya değer her görüşü, çektiğiniz tüm görüntüleri WhatsApp'tan +49 177 399 94 94'e gönderin, yayınlansın. Avrupa'da denince Kanal Avrupa. Gücü özgürlüğünde. Avrupa'dan ve Türkiye'den Avrupalı Türk gençlerini ilgilendiren tüm gelişmeler gençlerin yorumuyla Gençlik Arenası'nda.
Depresyonu tetikleyecek faktörleri de gençlerde bile görmeye başlıyoruz.
Siyasette din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı olmaması lazım.
Olmamalı.
Strukturel Rassismus dediğimiz olay ciddi manada var.
Genç görüşlerin, genç düşüncelerin arenada sadece gelecek için bir araya geldiği program.
Zamanımızın %80'ini sosyal medyaya harcıyoruz.
Daha çok bizim yaşlarımızda olan gençler çok azdır siyasette.
İşte bu toplumla iletişim kurmak için de bir sebep. Bulunduğunuz şehirle ilgili bilgiye sahip olmanız.
Oğuzhan Erkmen'in sunumu ile Gençlik Arenası, Pazar günü saat 18'de Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Ya hay, ya hü. Yeter ki kapıya gel. Açılır teker teker.
Doğdu Muhammed Nur-u Cihan, arzı nur oldu zemini asman.
Kul Hakk'a dört kapı 40 makamda erer.
Bu tarihi bir sorumluluk. Hiç kimse görevden ve sorumluluktan kaçamaz.
İzleyenleriyle
18 bin aleme gelmiş olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dininin de imamı 18 bin alemindir.
Konuklarıyla.
Hazreti Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bizim ümmetimizin cihadı nefsiyle olan cihattır. Hiçbir ikiliye dönmeden Hak Muhammed Ali yolunda Hak'a tam bir teslimiyetle.
Olsun. Allah Allah. O mübareklerin hayrımeti nazar aliyeleri üzerine daim olsun.
Allah.
Erenlerin izinden Çarşamba günü saat 18'de Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Gurbet Ekspresi programının bu haftaki program konusu.
Wir bieten an MPU.
Burada benim hiçbir akrabam yok.
Belçika'ya, Hollanda'ya da gidip geliyoruz yani.
Dini kuruluşsa dini kuruluş işini yapsın.
Geri kalan %80'lik Türk toplumu nerede burada?
Sorular alalım. Soruları verelim.
Burada para toplandı babalarımızdan.
Firibeyli'de dayımgil var, Naci dayım var, Fadimemgil var.
Bizi izlemeye devam edin. Size geliyoruz.
İzzet Çalık'ın sunumu ile Gurbet Ekspresi Cumartesi günü saat 18'de Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Hayat bir hikayedir. Geçip giden hatıraların gönlümüzde kalan gölgesi. Ve her hikaye bir türküdür. Gönülden dile namesi.
Sevda yüklü türkülerden sor beni.
Kanal Avrupa'dan yeni bir program. Her türkü bir hikaye. Unutulmayan türküler ve türkülerden süzülen hikayeler.
Nasıl inanayım sözlerin bana, gülde iki diken vay beni beni.
Türk halk müziğinin güçlü sesi Kazım Kalaycı'nın sunumu ile Her Türkü Bir Hikaye Pazartesi saat 19'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Meğer dünya bomboş imiş sevdiğim yar olmayınca.
İş dünyası ve girişimcilik, Avrupa'da şirketleşme ve şirket kurma yollarını,
Almanya'da bir sistem var. Bu sistemin dışına çıkılmıyor. Gönül ister ki Türkiye'de bu sistem olsun.
şirketlerin yeniden yapılandırılması,
Türkiye'de vergi sistemi yok. Türkiye'de sadece işçi kesimi vergi öder.
şirket iflaslarının ticari ve hukuki boyutlarını tüm yönleriyle stüdyoda açıklığa kavuşturuyor.
Elle tutulmayan sanal dünya üzerinde dönen bir para var. Biz para deyince cebimize